Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 127. bölümünde MY Geometri-1 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dörtgen, AC kesişim BD eşittir P noktası, ABD açısı eşittir 10 derece, DBC açısı eşittir 30 derece, BCA açısı eşittir 30 derece, ACD açısı eşittir 40 derece, DAC açısı eşittir alfa derece olduğuna göre alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi burada ben şekli üçgene tamamlayacağım. Şimdi dikkat ederseniz buradaki açı 40 derece. Aynı şekilde buradaki açı da 80 derece. Eğer ben burada AB doğrusunu ve DC doğrusunu yukarıda birleştirirsem gördüğünüz gibi bu birleştiği noktaya da E noktası dediğimde şuradaki açıya 60 derece kalmış oluyor. Çünkü burası 80 derece. Burası 40 derece. 80 40 daha 120. O yüzden burası 60 derece olmuş oluyor. Daha sonra buradaki BPC üçgenine baktığınızda bu üçgen bir ikizkenar üçgen. Yani burada BP uzunluğuyla PC uzunluğu birbirine eşit. Aynı zamanda 30-30 olduğu için şuradaki BPC açısına 120 derece kalmış oluyor. Şimdi eğer ben burada BEC üçgeninin çevrel çemberini çizersem bu çevrel çemberin merkezi aslında tam P noktasına denk gelmiş olur. Çünkü dikkat ederseniz burada P noktası merkez oluyor. Çünkü bakın BP uzunluğu PC uzunluğu yarıçap gibi davranıyor. Aynı şekilde buradaki açı da 120 derece, yani merkez açı 120 derece ise aynı yayı gören bu çevre açı da yarısı olacağına göre sağlamış oluyor. Yani burası 120 derece ise onu gören bu yay 120 derece. Bu 120 derecelik BC yayını gören çevre açı da burası 60 derece olduğu için sağlamış oluyor. Dolayısıyla P noktası aslında çemberin yarıçap merkezi olmuş oldu. Yarıçapta gördüğünüz gibi bunu da çizebilirsiniz. Bu da gördüğünüz gibi yarıçap olacağına göre bu parçada eşit olmuş oluyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra değerleri yazmaya devam ederseniz bakın buradaki üçgene göre üçgende ikizkenar olduğuna göre burası 10 derece ise gördüğünüz gibi burası da yine 10 derece olmuş oldu. Aynı şekilde bakın şuradaki açı 120 dereceydi. Ters açılardan gördüğünüz gibi şuradaki açı da 120 derece olmuş oldu. Şimdi buradaki dörtgene odaklanırsanız, yani AEDP dörtgene odaklandığınızda bu dörtgende de bakın burası 60 derece. Onun karşısındaki açı da 120 derece olduğuna göre herhangi bir dörtgende karşılıklı açılar toplamı 180 oluyorsa bu kirişler dörtgeniydi. Dolayısıyla ben burada APDE noktalarından da bir çember çizebilirim. Dolayısıyla bakın onu da çizerseniz şu şekilde yaklaşık olarak bir çember çizdiğimi düşünebilirim. Dolayısıyla bunu da çizdikten sonra aynı yayı gören çevre açıları eşit olacağına göre bakın 10 derecenin gördüğü yay burada AP yayı, alfanın gördüğü yay da aynı olduğuna göre demek ki alfa da 10 derece olması gerekiyor. Dediğimize göre alfa burada 10 derece olmuş oldu. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.